Hadi konuş, bir şeyler söyle. O kadar şaşırdım ki. Bunun farkındayım. Ama bir cevap ver bana. Hadi bir şeyler söyle. Ne diyeyim, bilmem ki. Şaşırdığını biliyorum. Ama ne olur cevap ver bana. <laughs> Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım. O zaman, o zaman bu evet anlamına geliyor. <laughs> Seni çok seviyorum. Yalnız sana anlatmak istediğim bazı şeyler var. Sakin bir yerde konuşalım mı? Nerede istersen. Söylediklerinden pek bir şey anlamadım. Gökhan abin seni bu kadar seviyorsa... ...Neden karşı çıksın evliliğimize? Bilmiyorum. Onda bir gariplik var son günlerde. Eğer hissettiğim gibi ise onu kırmak istemiyorum. Yani senin mutlu olmanı istemez mi? İstemez olur mu? İster elbet. Ama tek başına kalmasına gönlüm el vermiyor. Ya koskoca adam! Bir gün sen nasılsa birini sevip evleneceksin. O da aynen böyle söylemişti. Biliyor musun, bana karşı müthiş bir sevgisi var. Garip bir şey, bazen ürkütüyor beni. Her şeyden, herkesten kıskanıyor. <laughs> Sonra gün geliyor, bir çocuk gibi duygusal olur. <laughs> Bence işi hiç geciktirmeden aç ona. Evleneceğimizi söyle. <laughs> Ama böyle ani olursa yıkılır. Hayır, böylesi daha iyi. Hepimiz için daha iyi. İnan bana. Hadi içeri gidelim. <laughs> Yeter artık, bu gidişle alkolik olacaksın. Ver su bardağı Kadir! Karışma işime, İçmek istiyorum. İçmek mi istiyorsun? Pekala, Patlayana, patlayana kadar iç, korkak herif! Hayatının sonuna kadar içkiye mi sığınacaksın? Al iç! Hadi iç! Ne lan bu hali? Yaşlı kokonalara döndün be! Çek şu kuzu karşına, adam gibi konuş! Olursa olur, olmazsa olmaz! Sonunda ölüm yok ya bunun be, öyle değil mi? Keşke bu işi senin söylediğin zaman yapsaydım. Gittikçe kopuyor benden. Yaşa onda biri mi var ne? Sen ağzını açıp tek kelime söyleme, sonra kıza yüklen. Ne yapsın yani? Ömür boyu seni mi beklesin? Bak oğlum, bu gece her şeyi anlatacaksın ona, tamam mı? Bu gece mi? Evet, bu gece. Eve döner dönmez. Şimdi yapmazsan bir daha hiç yapamazsın. Olur. Ya, şu Gökhan'a bir telefon et prenses! Bırak sen şu kadar inadını da gelsin buraya! Remzi abi inanın o kadar ısrar ettim ki! Bir kez de benim için ısrar et! Eski dostlarını kırmaz Peki, ben! Peki bir deneyeyim! <laughs> Seni telefona götüreyim! Hadi içeri! <laughs> Şerefe! Şerefe. <gülüyor> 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 Haklısın bu gece söyleyeceğim ne olursa olsun! Ha şöyle ya! Dur ben bakarım. Alo? Kimsiniz? Kadir abi sen misin? Nasılsın? Yo, önemli bir şey değil. Remzi bey çok ısrar etti de. Bir saniye yavrum, Gökhan'a sorayım. Seninki, Remzi bey soruyormuş, oraya gidebilir miymişsin? Remzi bey söyle yavrum, Gökhan gelemiyor ama... Seninle çok önemli bir şey konuşacakmış. Hemen gelsen iyi olur. Neden yaptın bunu? Bu akşam konuşacağına dair söz vermiştin, değil mi? Tamam mı? Peki. Ne oldu? Geliyor mu? Hayır. Ama ben gidiyorum. Neden o? Benimle konuşması gerekiyormuş. Aceleymiş. Önemli bir şey olmasaydı hemen gitmemi istemezdi. Bana söz ver. Ne sözü? Bu akşam anlatacaksın evleneceğimizi. Söz, sana söz veriyorum. <laughs> Hayatım boyunca senin yanında olamam ki. Günün birinde seversin, evlenirsin. Seni sevdiğimi, evleneceğimizi... ...Bu gece söylemelisin. Bu gece anlatmazsan... ...Hiçbir zaman anlatamazsın. Çok geç oldu, çok geç! Başına bir şey gelmiş olmaz Hayır! İçime doyur, bu gece kaybettim onu. Saçmalama, gelir birazdan! Gelmeyecek! Saçmalama, gelcik diyorum! Gelmeyecek! Hadi ya. ya gelmeyecek! Gelcek, gel. Gitti artık! Alo! İki saattir, neredesin be adam? Remzi! Sen misin? Benim ben! Hala sarhoş musun yoksa? İyi iyi! Şimdi beni iyi dinle! Gül kaza geçirmiş! Hayır hayır! Önemli bir şey değil! Heyecanlanma hemen! Dün gece eve dönerken bir kamyonla çarpışmış! Verilmiş sadakası varmış! Yok canım! Bir iki sıyrıkla atlatmış! Amerikan hastanesinde. Yemin ederim. Bir iki güne kadar sapa sağlam çıkar. Ne oluyor ya? Kim bu sabahın köründe böyle savası? Beni aldatmamış. Başkasıyla gitmemiş. Seviyor beni anlıyor musun? Seviyor beni. Allah Allah! Buraya geliyormuş! Benimle konuşmaya! Beni dinlemeye! Anlıyor musun beni, anlıyor musun? Dünyanın en mutlu insanı benim! Yaşasın, yaşasın! <laughs> Gül hanım nerede yatıyor, biliyor musunuz? Şu merdivenlere çıkın, yirmi beş numara! Teşekkür ederim! Uff! Gökhan abi. Ne oldu? Gökhan abi nerede? Bulamadım. Neden bıraktın onu? Neden? Ne yapabilirdim ki? Aman tanrım, onu bulmalıyım. Delirdin mi gül? Bu halde kalkamazsın. Biraz sabret. Hastaneden yarın çıkınca buluruz. <laughs> Tanrım, neden hiçbir şey yolunda gitmiyor? <laughs> neden?